Of. Ay.
Mira, ne oldu? Neyin var?
Çok sıkıldım. Arkadaşlarımın hepsi tatilde.
İstersen ben seninle oyun oynayabilirim.
Olur ama ben arkadaşlarımla oynarken anne oluyordum. Onlar da benim çocuğum oluyordu.
Anladım. Sen evcilik oynamak istiyorsun. Tamam, ben senin çocuğun olurum. Sen de anne olursun.
Yaşasın. Hadi odama gel, başlayalım.
Tamam, geliyorum.
Tamam, şimdi sen otur. Ben senin saçını yapacağım. Takıları alalım. Tarağı da alayım. Önce saçını güzelce tarayalım.
<laughs>
Şimdi saçını toplayalım. Örmemi ister misin?
Şimdi biraz uzun sürebilir. Sadece toplasan yeterli bence.
Tamam. İki kulak yapacağım. İşte tamam.
Güzel oldu mu?
Dur, daha bitmedi. Oy, bunu da alayım. Bu şapka, bu da önlük. <laughs> Oy.
Miracığım, bu şapka bana küçük gelir.
Evet, çünkü o bebek şapkası.
Tamam o zaman takalım. <laughs> Oldu mu Mira?
<laughs> Önlüğü de tak.
Yani Miracığım, çocuğun olacaktım da. Yani sanki böyle biraz bebek gibi oldum.
Evet, çünkü sen benim bebeğim olacaksın. <laughs> Yoksa istemiyor musun? <laughs>
Yok yok, sen üzülme, tamam işte senin bebeğin oldum. Oynayalım, devam edelim.
Tamam, bekle beni. Şuradan biberonu alayım. Emziği de alayım. Oyuncağı unutmayalım. Bebeğim sıkılmasın. <laughs> Al.
Mamanı ye. Acıktın.
Tamam. Alayım. Teşekkür ederim Mira.
Bir kere bebekler böyle konuşmaz.
Gugu gugu.
<laughs> Tamam, doydun.
Ama daha bitmemişti. Neyse, al bakalım.
Şimdi seninle oyun oynayalım. Gülsene Sevcan. Bebekler çıngırağa gülerler.
Aa, doğru. Bebekler çıngırağı çok severler. <laughs>
<laughs> Tamam, şimdi uyku vakti. Al bakalım emziği.
Emzik mi? Tamam. Aldım. İyi, Mira'yı kırmayalım.
Hadi yat bakalım buraya. Seni sallayacağım. Şimdi altını değiştireceğim. Hadi uyan. Hadi uyan. Uyansana. Hı? Gerçekten uyuyakaldı. Görüşürüz arkadaşlar.